Hayırcılar ayrı camiye gidiyor diyor. Referandumda kutuplaşma ibadete sıçradı. Bir firmada çalışanlar camileri bile ayırdılar. Bugün günlerden Perşembe, 9 Şubat. Bir önceki cuma namazı demek ki 3 Şubat'ta olmuş. Bu birkaç seferdir ayrı camilere gidiliyor cuma namazında dendiğine göre. Demek ki işte 27 Ocak'taki cuma namazından da kayıt alınmış. 3 Şubat'taki cuma namazından da kayıt alınmış demek ki. Diyor ki cuma namazlarını diyor ona göre farklı farklı camilerde kılıyorlar. Esenyurt'ta çalışan giyim firmasının çalışanları diyor. Hangi giyim firması kardeşim bu ya? Hangi giyim firması bu? Evetçiler başka camide, hayırcılar başka camide cuma namazı kılıyor. Sahtekarlar. Aynı işte alışveriş merkezinde namaz haberleri gibi, 28 Şubat'ta çıkan alışveriş merkezinde namaz haberleri gibi masa başında uydurduğunuz haberlerden biri bu. Bana çıkın söyleyin. Deyin ki işte burası evetçilerin gittiği cuma namazı kıldığı cami. Burası hayırcıların gittiği cuma namazı kıldığı cami deyin ya. Burada yayınlayacağım. Hepinizden de özür dileyeceğim. Numaracılar. Beğenmediğiniz belki de müezzin vardır, imam vardır falan, tercih etmediğiniz. Dersin ki ben bu cuma namazını şu camide kılacağım. Şu hocanın verdiği vaazı, hutbeyi seviyorum. Onu dinlemekten hoşlanıyorum. Sayda bazı hocalar vardır. Cuma namazlarında bazen erken gitmeye gayret eder insanlar. Çünkü namaz öncesindeki sohbetinden hoşlandıkları hocalar vardır mesela. Onları dinlemekten hoşlanırlar. Oraya gitmeyi tercih ederler. Ama evetçiler şu camiye gidiyor. Hayırcılar bu camiye gidiyor. Ahlaksız adamlar ya. Çektikleri operasyona bak. Bu operasyonlarınızda boğulun inşallah ya. Daha ne diyeyim ben size ya. Çektiğiniz operasyonlarda boğulun.